Bugün kapıları çalınmadı ancak onlar eve mahkum olmadı. altmış beş yaş ve üzeri yaşlılar saat on dörtte sokağa çıktı ve güzel havanın tadını çıkardı.
Eski dostlar, eski dostlar, bir selam ne bir haber, eski dostlar.
Kimi bir şarkıyla geçmişe gitti,
Eski bayramlar, eski komşular, eski insanlıklar, o eski güzel sevgiler maalesef şimdi biraz çok zor.
İstanbul'da ilçe belediyeleri yaşlılar için kutlama programları düzenledi. Fatih'te parklara gelenler çiçeklerle karşılandı. Yaşlılara dezenfektan, çay ve çorba ikramında da bulunuldu.
Kutlamalar sırasında tedbirler de elden bırakılmadı. Bakın burası çay kuyruğu ve çay kuyruğunda bekleyenler sosyal mesafeye dikkat ediyor. Herkes belirlenen noktalarda sırasının gelmesini bekliyor. Mesafe önemli.
Evet, çok önemli. E, artık uzun bir süre buna dikkat edeceğiz.
Çukurbostan Parkı'nda çayını, çorbasını, çiçeğini alan banklarda, masalarda yerini aldı ve bir yandan çaylarını yudumladılar. Bir yandan da Türk sanat müziğine kulak verdiler.
Güzel oldu, eğlendik yani. Sıkılmıştık evlerde. <laughs> İki aydan fazla.
Kimse de gelmiyor.
Evet evet çok iyi oldu.
Bugün her şey size özel.
Fevkaladenin fevkinde yani, her şey çok güzel.
Koca Çınarlar ilk kez bayramı parkta karşıladı. Müzik ve temiz havayla moral depoladı.
Uçan kuşlar, martılar, yeşil tatlı bir bahar.
Çok memnun olduk. Allah razı olsun belediyemizden de, devletimizden de. Böyle bir güzellik hazırlamışlar bize. Ne kadar güzel.